Cumhurbaşkanı Erdoğan, Ocak iki bin yirmide Ocak iki bin yirmide başlayan Avrupa'nın en büyük güneş enerjisi santralini açtı. Geçen ay hizmet etmeye başladı. Tesisin tanıtımı ile yaklaşık iki milyon kişi karşılandı. Tesis bir nokta otuz beş G W gücüne sahiptir. Yeşil gelişimin öncüsü, ulusal panellerle bir buçuk milyon ton karbondioksitin salınmasını önler. Dünya standartlarının üstünde Kalyon Karapınar GES projesi, İngiltere hükümetinin sürdürülebilirlik açısından küresel ölçekte en fazla finansmanıdır. Ancak merkezdeki Dünya Bankası'nın sürdürülebilirlik çerçevesi standartları en üst düzeyde ve titizlikle uygulanmaktadır. bir milyar dolarlık bir yatırımla tamamlanan İngiliz İhracat Kredi Ajansı U K E, tesisin finansmanına da katkıda bulundu. Kalyon P V tarafından üretilen yüzde seksen yurtiçi oranına sahip bir panelle, her yıl üç milyar kilowatt hours üretiminin üretileceği elektrik üretimi, Türkiye'nin tüketiminin yüzde birine karşılık gelir.